Granny'nin 4. oyununa başlıyoruz. Oyunu hiç bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Önce bak buraya bir tane yorum koyacağım. Bak bu yorum için çok teşekkür ediyorum. Belki bu yorum sizin için önemsiz olabilir ama böyle yorumlar gerçekten devam etmeme vesile oluyor. Çok sağ olun. Abone de olun. Haydi bakalım. Aa, arkada bir tane daha karakter açıldı. Yeni karakter açılımı yapıldı. 4 kişiler artık. Sen şaka yapıyorsun. Slendrina. Slendrina'nın annesi. Slendrina'nın çocuğu. Sülalesi olsun ya. Haydi başlayalım. Gün 1. Evet. Hastane gibi bir ortamdayız. Bir anahtarımız var. Tamam. Şöyle başlayalım hocam. Bakalım. Hiç bilmiyorum dediğim gibi. Birazcık zorlanabilirim o yüzden. Mavi anahtar lazım. Tamam. Burası açılıyor mu? Açılıyor. Burada shotgun şeyi var. Crowbar var. İğne var. Şırınga. Burada bu ne lan? Burada biri mi var? Şırınga var. Bu ne? Bu da şırınga. Harita birazcık karışık duruyor. Hızlı koşma yok mu ya? Bak buraya yine bir şey koyacağız. Tamam, birazcık inceleyelim. Müziği kapatalım ya. Çok baş ağrıtıyor. Allah. Granny geliyor. Ne yapacağız? Tamam, sıkıntı yok. Dolabın içindeydim. Niye bana saldırdı? Niye öyle bir şey oldu? Ben onu anlamadım. Neyse abi. Burası açılıyor mu? Hiçbir şey yok. Tamam abi, incelemeye devam edelim. Burada bir asansör var. Bir ses geliyor buradan. Teyze geliyor. Sıçtık. Geliyor mu? Geliyor. Buraya olmaz. Şöyle direkt buraya geçerim. Allah! Bok yedik. Dur. Oy, gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü? Ve artık bu oyunlarda iyiyiz. İyiyiz. Allah! Şu gelsin de bir. Bunun geldiği yere gideceğim ya, yukarı. Bak Negan'ın sopası var ha elinde, farkında mısınız? Şöyle bir üst kata bir bakalım. Abi mutlu aile tablosu işte. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Safe key lazım buraya. Safe key, tamam. Birazcık daha inceleyelim abi. Hiçbir şey yok. Oh bak burası güvenli belli. Huzur verdi orası bir. Abi bilmediğim için çok korkuyorum ya. Ne oluyor? Abi gelen giden var mı? Yok. Ben size şifreyi söyleyeyim mi? İzle. Crowbar lazım. Gideyim getireyim abi. Ulan sen ne çirkin bir şeysin ya. Crowbar burada. Aha. Bu levye lazım abi. Burayı açamaz mıyız? Galiba çok ses oldu. Oo, this is the Baba Joy. Burası neresi lan? Aha. Oğlum çok karanlık ama ya. İkisi de orada. Koş abi yukarı. Bu ne lan? Anam. Silah. Sen şakasın. Bu nereye gidiyor? Ölür müyüz? Bence bok yoluna gideriz ya. Teyzeyi daha görmedik bu arada, o yaşlı teyzeyi. Gel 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 gel. Kocanı vurmam lazım. Sen değil kocanı.
Ben sıktım ama. Oğlum bu oyunda niye zıplama koydular lan? De. Allah. Aman diyeyim, aman diyeyim. Çıkabiliriz. Teyze gitti mi? Bak bunu yanımıza alalım. Bunu yerleştiririz. Korkuyorum. Geldi. Seni şöyle bir atayım. Geleceğim yine. Bak her yere tuzak kurdu. Silahımı alabilir miyim? Şimdi izle. Tak. Çok güzel. Lan. Oğlum bunun ateş etme tuşunu kim değiştirdiyse oyunda. Oha. Şu silahı şuraya saklayamıyor muyuz mesela? İnşallah alamıyordur amca ya. Bu eşeği de öldürmek lazım. Tamam. Şöyle bir inceleyelim abi. Burada önemli. Kardeş sen kimsin? Hiç bulaşmasak mı ya bu arkadaşa? Adam uyuyor. Ben pek bulaşma taraftarı değilim ya. Burada bir şey yok başka galiba. Ölmüş ya. Dur silahı ona verelim. O saklar. Ben ona güvendim niyeyse. İyi bir çocuğa benziyor. Buraya gitsem ölür müyüm diye düşünüyorum hala. Ölürmüşüm. Yo ölmedim. He. Öyleli. Tamam. Bu buran değil mi? Ulan yanlış getirdik bunu ya. Yaklaşma. Sıkarım. Yaklaşma. Dedim ben. Geri alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bok yedik. Galiba bok yedik. Adam akıllı hiçbir şey bulamadık bu arada. Abi bence gitmiştir. Ah teyzem ah. Boynum bükük teyzem benim. Düzgün bir araştırma yapalım hemen. Oğlum. Aklım çıktı. Oğlum. Ya gelirsen sıkarım kafana. Gelme yaşa. Gelme yaşa bak. Sana bir tercih sundum. Bu senin kaderin. Kaderinle yüzleş. Ben ona bir seçenek sundum abi. Gelmezse yaşayacaktı. Az daha ölmüştük bak. Az daha. Bu eleman öldü zaten. Help yazmış. Oğlum belki de derdi sıkıntısı vardı lan. Öldürdük adamı. Bak buraya bir şifre istiyor. Biz bu şifreyi nereden bulacağız? Bak abi vücudun bölümleri. Bunları öğrenin hep. Bak bunlar mesela parmak. Öğrenin abi. İşinize yarar. Seninle bir mevzumuz var. Ama ney? Allah ya. Ateş tuşunu karıştırdım. Bak üstünde anahtar var. Aha. Kırmızı. Bir dakika. Padlock key. Padlock neresi? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Galiba altıma yaptım ya. Kim kimi yerse. Oo. Az daha ölmüştük. Ben tuvalete gideceğim. Abi yabancı yok. Üstümü örteceğim. Hava buz gibi. Oo. 10 numara samimi ortam. 10 numara. Hiçbir şey olmaz abi. Yabancı yok. Haksız mıyım? Ben bugün bu oyunu bitiririm ya. He, sopasını gördüm. Bak burada bir kontrol odası var. Bu eleman kalkmıyor mu? Bu adamla ne işimiz var bizim ya? Var bir şey var. Götüne tekmeyi koyacağım. Merdivenlerden aşağı düşecek. Güzel kaçtık bu arada. Bence iyi kaçtık. Gitmiştir diye düşünüyorum. Bak ufak bir verdi. Slendrina eskisi kadar korkunç değil bu arada. Bak bunlar tarihte yazılı olmayan taktiklerdir. Sadece izleyin. Oy!
Adamda silah olduğunu unuttum. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Çok korktum. Teyze senle işim yok be. Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı. Keç be keme keme ke. Hoppala. Tak.
I see you.
Adam ölmedi. Orada kod gördüm bu arada. Bok yedik. 604 42. Oo, bu galiba bizi vuracak. Kodu buraya yazalım. Oh, burada biri var lan. Ben gidip silahımı alayım ya. Burada hazır şırınga var. Bu kim oğlum? Şşt. Aa, Blue Key ve crowbar lazım şimdi buraya da. He. Anlamadım ama dümenden he yaptım öyle bir dümenden. Şimdi burayı aç. Bu ne? Kontrol panel anahtar. Bu da elbet işe yarar. Şöyle atalım. Mavi anahtar. O da işimize yarar. Sen güle güle. Burayla başka işimiz kalmadı. Oğlum burası da anahtar kaynadı lan. Bu ne? Yok kırmızı anahtar. Yok master anahtar. Yok padlock. Yok o. Ulan ne yapacağız bu kadar anahtarı? Hemen alacağız. Mavi anahtarı açalım önce. Şunun kilidini aç. Çok güzel. İşte şimdi sıçtık. Ölmeyiz. Amca gitti. Bu burayı açıyor olması lazım. Vay artık yeter ama anahtarına tövbe tövbe. Anahtar anahtar. Ne anahtarmış arkadaş. Silah yanımızda bulunsun abi. Ne olur ne olmaz. Ortalık kötü. Kollayacaksın götü. Allah. Hayır. Hayır. Hayır ya. En azından böyle ölmeseydim ya. Şu tiplere bak ya. Şu tiplere bir bak ya. Biz az önce kolayda oynamışız. Şimdi biraz ısındık. Artık zorda başlayabiliriz. Kanki sanki bu yoktu ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Save key'i bulduk. Allah. Ulan daha oyun yeni başladı ya. Anladık hard da bu kadar da hard olma be. Biraz relax babacığım. Crowbar'ı bulduk. Mükemmel. Allah. Abi bizi zorlayacak bunlar. Asıl oyun şimdi başlamış ya. Oğlum bu ne hız? Dalga mı geçiyorsun? Amca burada. Hemen gel sen de. Allah belanı vermesin. Oha! İnsansız, köpek, hadsiz. Bu ne oğlum? Abi ben bu oyunu sahura kadar bitiremeyeceğim galiba. Saat 2 oldu bak. Ben bu oyunu bitiremem. Abi bu hız şaka mı? Oo, sıkışıyordum. Oha, kapıların içinden geçiyor. Abi biz niye hard'da girdik? Biz niye hard'da girdik? Biz niye hard'da girdik?
I see you.
Abim. Abim.
Oh, ilk kim açarsa. Hodri meydan. Oğlum bir yavaş da tutturayım. Oh, bu ne arkadaş ya? Bir relax olun babacım ya. Kanki kod nerede? Burada kod vardı. Abim kodu ver kodu. Haydi hocam. Kontrol panel key. Hatırlamıyorum ama bir işe yarıyordur. Kod lazım abi, duvarlarda bir yerde. Ah! Atış tuşunu karıştırdım. Atış tuşunu karıştırdım. Bak bu oyunda silahla ateş etme tuşunu kim soldan sağa geçirelim dediyse. Abi şu halime bak ya. Bu şey mi? Bu oyun zorda falan bitmez acı, ben size diyeyim. Ufak bir dil attım oraya korkudan. Hangimiz önce çıkarsa haydi bakalım. O çıktı, kapıyı kapatacaktım. Tekrar bir deneyelim abi bakalım. Abi nasıl çıktı? Telefonla oynuyordum ben. Aha. İşin rengini değiştiren anlar. Tak. Amcadan o silahı alacağım şimdi. Bekleyin. Bekleyin, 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 bekleyin. Tak vurdum. Silahını ver. Silahını ver. Bu ne lan? Neyse elbet işe yarar. Şşş, sessiz olun. Safe key lazım. Tamam. Tamam, bunları vurduk. Çok ses çıktı. Bir ihtimalle Granny gelecek. Bu lavuğu da vuracağız mı acaba? Biat edeceksin. Biat. Bunu atsam ne olur acaba? <laughs> Boşa harcadık. Şu amcaya ben burada bir fake atacağım. İzleyin. Hop attım. Allah bismillah. Ey. Oğlum bir dursaydın, bir bakışsaydık, bir görseydin. CS mi oynuyoruz? Bu nasıl hız? Bu ne lan? Artık ben kafayı yemek üzereyim. Ya sen de bir git artık be. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Hop. Allah ne kadar hızlı açıyor kapıları. <gasps> Allah. Çok korktum. Abi bak, aklını kullanacaksın. Ne demişler? Aklını kullan. Hop. Ay silahımı bıraktım yanlışlıkla korkudan. 49 695. Kuş beyinliyiz. O yüzden tak resmini çektik. 10 numara baba. Şimdi taktiğimi izleyin. Tak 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 girdim buraya. Tamam tamam. Levye lazım. Levyeyi aldık. Güzel. Koyduk. Tamam, bunu da aldık. Tak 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 ve tak. Şimdi buranın elektriğini keseceğiz. Teyze gel, ateşini ölçeyim teyze. Allah!
Aç kapıyı gardiyan. Burada ne var hocam? Mavi key. Allah'ım ne olur amca buradan gelmesin. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, gidip elektrikleri keseceğim. Sen şaka yapıyorsun. Bu nasıl tuzak? Oha. Tam üstüne düştüm lan. Senin Allah belanı. Çok güzel. Ne kaldı? Master Key de var. Aa. Anladım ki. Şu anda bak bizi neyi bitirir ben size direkt söyleyeyim mi? Buradan amcanın gelmesi. Amca buradan gelirse biz bittik. Biz bittik. Ohohohohoho. Video başlığı yaz. Sahura kadar Granny oynadık. Allah. He, kontrol panel key var. Bu ne kanki, her yer tuzak dolmuş. O kadar uzaktan sıkmazsın be. Neyse, problem değil. Son gün mü? Hayır. Nereden siliyoruz bu oyunu? Abi ben gidip sahurumu yapıyorum. 1 saat 42 dakika olmuş video. Allah kahretsin, ben bir de bunu editlemekle uğraşacağım.